Irmak abla. Oo, oo, çok soğumuş.
Evet, bayağı soğudu hava.
Irmak nerede? Hala hamak keyfi mi yapıyor?
Irmak gel bak nerede. Hava keyfi.
Irmak. Anneciğim çok soğuk olmuş.
Hadi aşkım içeri.
Oo, bu kadar keyif yeter. Gel gel. Gel hadi, yeter bu kadar keyif.
Aşkım uyku da gelmişti.
Gel bakalım. Buz gibi olmuş. Kapılarımızı kapatalım hadi gelin, içerisi sıcacık. Ben sizin için kombiyi bile yaktım.
İçeride oturalım ben.
Hadi gel. Gel gel Irmak. Oo, dondum. Hadi kızlar içeriye kaçın. İçeriye içeriye. Önce ben gireceğim. Önce çok sıcacık. Gelin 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 girin. Heh, gel hadi. Çok geç oldu bu saate kadar. Ne yapıyorsunuz dışarıda? Heh, güzelce kilitleyin. Kilitle kız kapımızı. Heh, hadi gelin bakalım. Biraz da içeride sohbet edelim ya. Oturalım hadi gelin. Yatmadan önce her zamanki gibi Irmak'ın keyif köşesi. Ben de şöyle oturayım Irmak'ın karşısına, oturalım sohbet edelim.
Ay ben de şöyle oturuyorum.
Kızlar nasıl geçiyor gününüz?
Çok güzel, harika.
Bence artık yavaş yavaş uyumaya hazırlanalım değil mi?
Bence çok uyku geldi. Hava çarptı beni temiz hava.
Evet, ben şurada yavaştan ışıkları kapatmaya başlıyorum, tamam mı kızlar? Aa bakayım, önce bahçemizin ışığını kapatalım. Şimdi kızlar hadi, hadi kalkın yavaş yavaş ışıkları da kapatalım.
Orayı da kapatayım mı?
Ben kapattım oralar, tamam.
Tamam. Kapattım orayı. Tamam.
Kızlar, yukarıdan sesler geliyor. Duyuyor musun Irmak?
Yukarıda kim var?
Yukarıda kimse yok ki, tıkırtılar nereden geliyor? Kızlar evde bizden başka kimse yoktu ki. Aa, kızlar.
Ne yapacağız ya?
Ne yapacağız? Yukarıda kim var? Gidip bakacağız. Aa, çok korkutucu.
Ay önden çıkmıyor.
Gel gel.
Önden çıkmıyor. Ben gelmem ya.
Önden hadi hadi.
Bak önden sen ol.
Bir dakika, benim daha iyi bir fikrim var. Hadi kız.
Bak şimdi. Sen.
Ya bir saniye.
Tamam sen önden. Sen.
Bir saniye ya, ama beni niye dinlemiyorsun?
Hadi gel. Ne oldu?
Sesi duydunuz mu?
Ben çıkamam.
Sanki bir şey kırıldı yukarıda kızlar.
Bak sen önden ben arkandan geliyorum ama senin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Benim aklıma fikir geldi. İkiniz de birbirinize sarılarak gidin, tamam mı? Arkanızdan ben geliyorum. Hadi yürüyün.
Tamam ama gel lütfen.
Geliyorum. Ama yukarıda bir şey kırıldı.
Arkandan. Ne?
Duydunuz değil mi bir şey kırılma sesini? Yukarıda ne var acaba?
Duvardan da geliyor. Duvara da vuruyor biri.
Kızlar yavaş yavaş çıkalım.
Bir duvar sesi geliyor.
Evet. Aa, ne oldu kız? Ödüm koptu.
Bak sen çıkarsan ben de çıkamam.
Hadi hadi.
Hayır yetiyorsun. Öyle bir şey yok.
Ne oldu, burada bir şey mi var ki?
Ben çıkamam.
Yo, merdivenlerde bir şey yok. Kız ne oluyor? Kendi gölgenizden korkuyorsunuz. Ne var ki? Bakacağım.
Sen duymuyorsun herhalde. Duvar sesi geliyor. Güm güm sanki böyle duvara vuruyor.
Ama bence siz biraz da kendi gölgenizden korkuyorsunuz. Hadi çıkıyoruz, devam devam.
Hayır ben çıkamam.
Gölgenizden korkuyorsunuz. Bak bu bir gölge, bu gölge gördünüz mü? Hadi bu gölge.
Bak başka çare yok. Şuraya çıkmak zorundayız.
<gasps> Kapı sesi. Kapı gıcırdadı. <laughs> Tamam.
Biraz korkutucu.
Tamam. Tamam hadi. Bak kapı kapandı. Duydunuz mu? Çıkıyoruz. 1, 2, 3. Beraber çıkıyorsunuz. Beraber. Bütün cesaretinizi toplayarak. Hadi bakalım. Çok mu karanlık orası? Işık yanmıyor mu? Geliyorum arkanızdan. Ne oldu ya? Ne oluyor?
Ya duvarı
Ya ama sesten korkmayın hadi. Aha. Tamam sesten korkmuyoruz tamam mı?
Ben geri döneceğim.
Bir ayak sesi.
Cesaretimizi toplamamız lazım.
Bak ayak sesi.
Nefes al ver. Ah, bitiyoruz.
Hadi ayak sesinden, şu sesinden, bu sesinden korkmuyoruz. Kim olduğunu, hayır kim olduğunu öğrenmeden devam ediyoruz tamam mı?
Kolay.
Hadi yürüyün. Tamam, bir şey. Ne oldu?
Ben geri dönüyorum.
Ne var? Bir şey yok.
Yaklaşıyor kaçtıkça.
Herhalde çünkü orada bir yerde.
Daha geri dönemeyiz.
Geri dönemeyiz. Yürüyün yürüyün hadi. Şu an buraya kadar her şey temiz. Daha kimse gözükmüyor. Kızlar ne yapıyoruz biliyor musun? Şu önce ilk oda var ya bakın şu ilk oda. Dur dur korkmayın korkmayın. Gel gel. Şşş, bu sadece küçük bir sesti. Hayır görmeden daha kaçmıyoruz tamam mı? Hadi yürüyün. Kaçmak yok. Geçin bakın şu an görünürde bir şey yok kızlar. Korkmayın sakın tamam mı? Devam ediyoruz. Önce şu kapıya. Şu kapıya giriyoruz. O kapıyı dinliyoruz. İçeride kim varmış tamam mı? Şu an bir şey yok. Bak korkutma bizi. Tamam bir şey olmaz yürü hadi. Devam.
Ben oraya geçmeyeceğim.
Hadi o zaman ben gidiyorum önden. Ben giderim o zaman önden. Çekilin. Çekilin bir. Çok korkaksınız. İşte bakın. Bir saniye. Şu an burada kimse gözükmüyor. Gelin. Önce buraya bakıyoruz tamam mı? Şşş. Siz mi açarsınız kapıyı ben mi açayım? He? Buradan ses gelmiyor. Bir dakika önce bir dinleyin. Buradan mı geliyor ses? Bir dinleyin. Şşt. Buradan mı? Açın bakayım. Hayır. Hayır. Burası temiz. Bu taraftan geliyor. Ya odadan ya odadan. Kızlar hangi odaya bakacağız önce?
Hangi odaya bakalım?
Hangi oda? Şu odaya bakalım bence. Ay! Durun ya beni de korkuttunuz.
Ama sesler
Ama hangi odadan geliyor? Oradan mı oradan mı? Oradan mı? Oradan mı?
Bir şey
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Sesler çoğaldı farkındaysanız. Demek ki buradan bir yerden geliyor. Siz mi bakacaksınız ben mi bakayım? Tamam 1, 2, 3. Açın kızlar. Allah Allah. Burada da
O zaman evet
bak bak kapı sallanıyor. Buradan ses dinleyin bakayım.
Nereden geldi?
Dinleyin bakayım.
Şimdi kim olduğuna bakacağız.
Ses kesildi. Ay, hiç de kesilmemiş. Hiç de kesilmemiş. Hiç de. Ay bilakis çok arttı. Beni burada bıraktınız. Ay, kız ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Ne yapacağız? Yanıma gelin, tek başıma kaldım. Korkuyorum. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Allah Allah.
Bu ne sesi ya bu saat?
Ne yapıyoruz? Kapıyı ben mi açıyorum?
Beraber.
Beraber üçümüz.
Bir, iki, üç, biz odaya gireceğiz.
O zaman benim de elimi tutun.
Anne sen herkes birbirine tutsun.
Herkes birbirlerini tutsun.
Kaç kişiler acaba?
Gidiyoruz. Aa, bak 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 bak, kapıya vuruyor biri sanki. Bence kapıyı mı çalsak yoksa açsak mı?
Bence çalalım mı?
Bence bir çalın bakalım orada kim var? Bir, iki. Kaçın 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 kaçın. Kapıyı çalıp kaçın. Kaçın kaçın.
Kapıyı açmıyor sadece diyorum.
Hey içerideki. Ses ver.
Bir.
Kulüp oynuyor kapıyı.
Evet, kapı açılacak Irmak. Bir. Abla hadi açıyorsun abla. Bir, iki, üç. Aç abla. Burada kim var? Kim?
Gel bak bakalım kim var.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Kim var? Anne ya. Top oynuyorduk.
Nasıl top oynamak bu?
Ödümüzü kopardınız.
Yani ödümüzü patlattı.
Bu saatte top mu oynanılır ya?
Evet o güldüğümüz top sesiymiş.
Yatma zamanında siz. İnanmıyor. Aa, hala vuruyor.
Top sesinden korkmuş.
Ahmet ya. Ahmet inanmıyorum sana. Gel buraya. Ha, alsana. Şu topu alsana.
Evet.
Şu topu. Bak nasıl vuruyor evde topu. Dur bir dakika. Topa nasıl şey yapıyor?
Topu almaya çalışıyor.
Bir saniye Ahmet. Bir saniye.
Ahmet'im.
Oo, Ahmet var ya futbola gidiyor ama futbola gittiğini de gösteriyor.
Evet ya.
Çok güzel top kurtarıyor.
Ahmet lütfen. Ahmet topu alabilir miyim?
Alabilir. Aha bana. Tamam dur oğlum. Ahmet, Ahmet dur oğlum. Sakin.
Verme.
Sakin oğlum.
Hayır.
Ahmet sakin bir dakika. Tamam.
Top bizde.
Tabii. Ay. Hem yatağa atlıyorlar hem topu.
Bize gözü korkusu korkuttu.
Evet, ödümüzü koy. Hayır Ahmet, ay bu saatte ne topu ya?
Bak istersen komşulardan alsın.
Hayır. Aa, bir dakika, ne topu ya?
Hayır tamam bitti.
Yeter tamam.
Komşular ya.
Yarın sabah bahçede oynarsın.
Bence de.
Kaptırma sakın topu he.
Yok yok sakladı topu iyi yerde.
Hayır. Geç sen topu alıp geç bakayım.
Hadi bakalım aşağıya. Hadi bakalım.
Hadi. Sen geç aşağıda bir kere senin odan. Senin odan aşağıda, yürü aşağıya.
Ahmet odaya yürü odana.
Hadi odana.
<laughs> Korkuttun bizi gece gece ya.
Neyse. O topu var ya. Bir hayır verme bırak. Aa, o topu çok güzel bir yere saklayalım.
Aha Merve Merve sen.
Evet. O da alacak abisine götürecek. O topu bence çok güzel bir yere saklayalım. Nereye saklayalım? Ahmet'in bunu.
Benim göbeğime.
Sen de odana geç. Senden gizli saklayacağız.
Gelmiş.
Sen bulup bulup abine veriyorsun.
Uykum gelmişti.
Evet.
Evet seni kandırıp.
Uyuyorsun zannediyorsun. Geç odana bakayım.
Hadi bakalım odaya.
Eğer
Odana.
Hadi bakalım.
vermiyorsunuz oynamamızı.
Odana geç.
Odana.
Biz de şaka yaptık.
Hadi odana.
Odana. Siz de kızlar hadi.
Hadi yıkla.
Bak hiç gitmiyor ki. Hop abisinin yanına kaçacak. Hayır. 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 Odanızda herkes odasına.
Biz odanıza giriyoruz. Top artık odanıza.
O topu ben alayım. Ben alayım.
Al sen sakla.
Ben saklarım. Hadi bakalım herkes odasına. Heh.
Haydi iyi geceler. Herkes odasına çekilsin. Hayır. Bak Merve küserim, gel buraya. Hayır. Çık odan. Abini de şimdi uyuduk. Hadi uyuttuk. Şimdi yaramazlıklar bitti. Tamam. Bak artık akşam vakti oldu. Herkes uyusun. Heh, herkes odasına çekildi. Kapat odanın kapısını da. Ben de odama çekileyim. Sessiz sedasız bir uyku çekelim.